Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Sirius serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü hep yaptığımız gibi canlı yayında geçirdik. Canlı yayında güzel sohbet, muhabbet eşliğinde yavaş yavaş karakterimizi kastık ve bu seviyeye getirdik. Ve şimdi canlı yayını kapattım ve kapattığım gibi canlı yayından sonra hemen video kayda başladım. Artık bölüm bölüm bu seriyi, bu karakteri, bu Warrior'u izleyeceksiniz. En başta şunu söyleyeceğim. Canlı yayında hep konusu olduğu artık insanlara anlattık ama yine bilmeyenler için yaklaşık bir on on beş gündür yoktum. Neredeydim bu sürede? Bunu da söyleyeyim, açıklayayım canlı yayını izlemeyenler için. Birincisi, önceden e, söylemiştim evi taşıyacağım, belki bir hafta olamayacağım diye. Evi taşıdık. Tam videolara, kayıtlara başlayacağım. Bilgisayarımı topladım. Babamı kaybettim arkadaşlar. Çok yani ani bir şekilde babam vefat etti. Sarstı bizi. Çok sarstı. Yani anlatamam bunu size. Belki yaşayan bilir. Ee, yaşamayanlar da inşallah yaşamazlar. Allah yani uzun ömür versin herkesin ailesine. Korona değil. Onda meraktan çok sorular. Korona değil. Doğal ölüm, iç kanamasıyla vefat etti. Durduk yere iç kanama geçirdi ve kan kaybından kalbi durdu. Bu şekilde e, bunu anlatayım sizlere. Bunu da böyle bilin arkadaşlar. Bilmeye hakkınız var. Ben de şimdi oyunda kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Oyuna birazcık verdim kendimi. E, otelde izinliyim zaten. Yani zaman geçirmeye çalışıyorum. Bir şekilde atlatacağız. Allah inşallah sabrını da verir. Mekanda cennet eyler babamın. Herkesin, tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun. Şimdi bu karakterimizi niye Warrior açtık? Niye Sirius'a geldik? Sirius'ta şu anda bir yükseliş var. Şu anda herkes Sirius'ta oynuyor. Ben de farkındayım. Ufak ufak takip ediyorum herkesi. Ben de o yüzden Sirius'u tercih ettim. Altar'la şu anda bir bağlantım kalmadı. Altar komple bitti. Niye Warrior açtığımı da açıklayayım sizlere. Hani herkesin oynadığı bir job var şu anda YouTube'da. Okçu, e, Priest, Priest'tan zaten biz de geldik ama Warrior görmedim. Varsa da çok az vardır. Belki bir, belki ikidir. Görmedim ben. Sıfırdan Warrior yapmak zor. Çok zor. Bunu sizler de biliyorsunuz. Hani manasına yetişemeyiz. Manasına yetişemeyiz. Bak öyle söyleyeyim. Ceniyesini, ceni yağmurunu geç, manasına yetişemeyiz. Ama ben zoru severim. Yani zorun peşinden de gitmeyi her zaman sevmişimdir. Bu zamana kadar da yaptıklarımız zor şeyler gerçekten. Şimdi daha da zor bir şeyi sıfırdan Warrior'u yapacağız. Ve bunu yaparken de sizlere göstereceğim. Keyif aldığım anları göstereceğim. Oyuna Switch Premium alarak başladık.
Ve e, belli bir seviyeye geldik dediğim gibi. Şu an altmış bir leveliz, altmış iki olacak. Şu an altmıştan sonra hiçbir Eslant'taki hiçbir görevi yapmayacağım. Hepsini seksenden sonra vereceğim ama yapacağım tek bir görev var. O da buradan seri Brahman görevi olacak. Ee, şimdi bunu verdim. Bir de bir daha alacağım görevi. Bu yetmiş beş levele kadar bu şekilde hızlı hızlı yapılıyor. yirmi tane kesiyorsun Brahman veya Paramun. Sana verdiği X premium şeklinde bu. Burada yazan iki milyon yedi yüz elli bin. Hızlı hızlı bunu elimden geldiğince yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Abime de yaptıracağım. Şimdi Brahman'da sağ olsun yer vardı arkadaşlar, beni aldı. Burada kasacağız. Karakterimizde item yok. Bir Raptor artı üçümüz var. Bunu da kasarken aldık. Troll set. Takılar normal dandik oyunun bize verdikleri. Bu şekilde kasacağız. İlerleyen dakikalarda belki B D V denk gelir, belki Kaos denk gelir. Onlara da gireceğim. Etkinlik atlamayacağım çünkü e, Warrior'da mana çok fazla gidiyor ve kasmamız gerekiyor. Artık B D V'de kırmızı kutu, belki Kaos'lu mavi kutu bir şekilde yapmaya çalışacağız. E, ben de uzak kaldığım sürece de çok moralim bozuktu zaten. Kötü günler yaşadım. Bir de oyundan böyle YouTube'dan uzak kaldığım için ayrı bir şekilde zaten bir üzgündüm, moralim bozuktu. Sizlerden ricam şimdi bu geri dönüşü güzel taçlandıralım. Videoya like atmanızdır, beğenmenizdir ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Devam edeceğiz şimdi biz. Oldukça böyle güzel anlar oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ve karakterimiz altmış iki level oluyor. Darısı yetmişlere, seksenlere, seksen üçlere inşallah. Ve ben de son kez görevi ver al yapıyorum. Ve ben de artık yatıyorum, uyuyacağım. Bakalım sabaha kadar ne kadar kasacak, kaç level olacak ya da D C yiyecek mi sabah göreceğiz. Arkadaşlarımız da yer olduğu için bana yardımcı oluyorlar. Yine bir burada bir mage kardeşimiz var. Buna da yardımcı oluyorlar. Brahman'dayız. Paramın yer bulamadım. Hatta yer vardı ama K S vardı. K S olduğu için ben de buraya geldim. Sabah yine sizlere rapor vermeye devam edeceğim. Karakterimiz altmış dört level, yüzde otuz bir olmuş ve en sevindirici haber ne biliyor musunuz? Karakterimizde sekiz yüz tane mana birikmiş ve altı buçuk M nakit para var. Bu çok iyi oldu gerçekten bizler için. Güzel bir başlangıç. Şöyle şunları da bir satalım, üstümüz boşalsın. Şimdi X parti bakacağım. Parti dağılmış, parti bozulmuş. Paramına bakacağım ama paramına full taksiciler oturmuş zaten. Yani paramına girmem çok zor. yetmişe kadar bir şekilde kasacağım. yetmişten sonra C Z'de kasmaya çalışacağım. Yine Brahman'a girdik. Brahman'da parti bulduk. Burada artık manuel kasacağım birazcık.
Elimden geldiğince biraz dinlenirim. Bir saatlik geniyem var. Oturduğumuz için doldu yani. Bir saatlik bunu kullanırız. Ondan sonra artık yavaş yavaş da Sirius ikiye geçtiğimde Jenny'e çekerim bir tane. Üstüme gelen coinsler de artık karşılar diye düşünüyorum Jenny'yi. Manayı da kasacağız. Üstümüzde M S yok. Arşivden M S'leri toplayacağım. Oradan belki biraz gelir elde ederiz. Burada bir süre daha kasacağım. Yine Brahman'dayız. Karakterimizde arkadaşlar şu anda mana gitmiyor. Bu sevindirici bir haber gerçekten. altmış skill vuruyorum. M P rek var ya. Şu anda hiç mana gitmiyor. Bakın vuruyor. bin yedi yüz bin sekiz yüz arası iki K yakın vuruyor. O da fena değil, iyidir. Ama mana gitmiyor. Sevindirici haber. Mana birikiyor şu an üzerimde. Bunu da size göstereyim dedim. Hani biraz mana biriksin. İleride çok harcayacağız çünkü. Karakterimiz altmış beş level olacak birazdan. Yüzde şu anda yetmiş dokuz. Görevi yapıyorum bir yandan da. Şu anda J R saati, millet J R'ye gitti. B D V'de gelmek üzere. Bir on dakikası var. B D V'ye gireceğiz. Raptor artı üçümüz var şu anda kullandığımız silahta. B D V'den sonra partiye yine geleceğim. Brahman partisi hazır burada. Ama karaktere şöyle bir ufak tefek e, old takı koymak istiyorum. Belki Sirius ikiye üçe falan geçebiliriz. Hani Old Rock da olsa, Old e, bilmiyorum S T R Belt de olsa şöyle bir iki M karakterin üstüne başına koyalım istiyorum A P için. Bir de X P görevlerine seksenden sonra veririm diyordum yani canlı yayında illaki duymuşsunuzdur. Veya videoda söylediğimi hatırlamıyorum. Fikrim şu an kayıyor gibi. Çünkü benim hızlı bir şekilde yetmiş dokuz seksen olmam lazım ki Silver Gem biriksin. Yani bizim için gelir kaynağı önemli bir gelir kaynağı ve onun yanı sıra yetmiş olsun ki hızlı hızlı C Z'de fragment taş biriktirelim. Hem günlük e, Dragon taşı hem de quest taşı biriktirelim. Günlük o görevleri yapalım. Ki bir de yetmiş olsun ki hani C Z'de daha rahat X kasarım diye düşünüyorum. Bu daha mantıklı geliyor bana. Hani birazdan bu görevleri de hızlı hızlı verebilirim. Pazardan çekeriz beş K on K'dan. Hemen yaparız karakteri yetmiş level. Hem yetmiş quest'imizi de yaparız. Öyle düşündüm. Bilmiyorum tabii ki her an yine kararım değişebilir ama düşüncem bu. B D V az kaldı. Tıklayalım. İnşallah B D V'de güzel keyifli dakika geçiririz. Onu da gösteririm sizlere. Yeni X P bonus klanımıza da girdik. Şu anda bonus yüzde kırk beş. Hep bu aralıkta oluyormuş, hani kırk elli arasında. Bizim işimize yarayacak bu X P, yani premium gibi bir şey. Olması gereken bir şey. B D V'de almak üzere zaten. Baklı bir B D V denk geldi. Yani B D V'de baklı olmaz <laughs> herhalde kardeşim. Bu nasıl bir şanstır ya. Şimdi adamlar da gözükmeyecek muhtemelen. E, nasıl olacak? Bizim adam aldı mesela altarı, ortadakini. E, ne olacak şimdi ben hiç anlamadım vallahi. Merak ettim şu anda. Bizim adam götürüyor şu anda.
E bir onlar alacak, bir biz alacağız. Bu B D V bitmez ki. Neyse bekleyelim bakalım nasıl olacak. Altarı ala ala B D V'yi kazandık. Karşı tarafta çıktı. Bir tane kırmızı kutu almaya hak kazandık. Bir de X P kağıdı verecek bize. Bunu kullanırız. Şimdi S ikiye veya üçe gireceğim. Ufak tefek old takı koymak istiyorum karakterin üzerine ki hani birazcık A P'miz artsın. S T R veren Old S T R belt, işte Old V D N. Fiyatlarına göre belki Old Rock bir tane koyarız. Bir geçip bakalım fiyatlara. Kırmızı kutuyu burada yedi yüz K'ya bu açmışlar. Bunu bir satalım arkadaşlar. Ondan sonra sekiz M paramız oldu. Old Rock çekeceğim. Defans da veriyor çünkü S T R H P'si de güzel. Karaktere güç katacaktır. iki M dokuz yüz K iki tanesi. Şöyle bir, iki. Bunu bir çektik. iki M para kaldı. Hani iki M'e de yani alabileceğim bir şey bence yoktur. Jenny'e bakayım, bir tane tekli bulursam onu çekeyim veya Old V D N bulursam onu çekeceğim. Bulamadım bir şey. iki M kaldı üzerimde. Şöyle takacağım Old Rock'ları da. Brahman Parti'ye geldik, girdik. Şu B D V kağıdını da basacağım. Flash'ımı bastım. Artık X P vereceğiz kendimizi. Boşta kalırsak M S'lere gireriz. Ama şunu da taktım mı şimdi? Tertemiz olmuş. Şunlar da çöpe gitsin. Evet, Old Rock'larla beraber karakterimizin A P'si şu an Raptor artı üç ile bin altı yüz on üç. Kötü değil. Yavaş yavaş bunu iki K yaparız. iki K da bizi bir süre idare eder. Şu B D V kağıdına basalım ve X P başlayalım. Manuel atak vereceğiz. Dinlene dinlene. Bu zorlu günlerde biraz idare edeceğiz. Biraz oturacağım. Biraz atak vereceğim. Mana kasacağız. Mana gitmemesi sevindirici dediğim gibi. Mana burada ne kasarsak kar ki ileride Titan'da, C Z'de bu arada işimize çok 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 yarayacak. Ben burada devam edeceğim. Hem görevi yapacağım. Seri Brahman görevi var ya. Onu yapacağım. Burada zaman geçireceğim birazcık. Yine bir şey olursa gösteririm size. Üstüme iki tane M S geldi. Bu M S'lere de şimdi gireceğim. En sondaki büyük mobu kesince D C Premium'a geçip flash basacağım. Üstümde flash hem X P hem, e, D C flash var. O şekilde bir değişim yapacağım. İnşallah şansımıza da drop atarsa çok iyi olur. İhtiyacımız var. Şöyle girelim M S'ye. Hepsini keseceğim. X P lazım biliyorsunuz ki. Bakayım şu kaç K X P verecek. Hem X flash basılı hem B D V kağıdı var. Herhalde bir iki milyon verir bir tanesi. Ya da bir buçuk milyon iki M arası. Zor keseceğiz. Şuradan bir atak S C aslında alabilirim elli K karşılığında. Bakayım kaç K verecek X P'ini. bir altı yüz veriyor. Güzel, tamam. Ben buradan şimdi atak S C'mi de alayım.
Tamamdır. Bu şekilde ilerleyeceğiz. En sonda sonuncu boss'u keserken göstereceğim sizlere. Hepsini kestim artık. Sondayız. M P kestim. Mana harcamadım. on ikide on üç dakika sürdü ama olsun. Az manam gitti. Bakalım drop verecek mi? D C Premium'a geçtim. Flash'ımı da bastım. Hadi oğlum. Güzel. Çok güzel abi. Boş geçmemesi müthiş. Şu an beni müthiş derecede mutlu etti. Bir de bir. Hemen ikinciye de gireceğim. Bu arada ilk M S'den yüzde otuz kadar galiba bir exp aldık. Ee, şimdiki gireceğim M S'de level atlayacağız. altmış altı olacak. Ve ondan sonra yine Brahman'a geçeceğiz. Bu drop çok iyi oldu. altmış altı level olduk. Tüm mobları kestim yine. Sona geldik. Bu da drop atarsa bizim için efsane olur gerçekten ki para lazım. Yani durduk yere istemiyorum bunu. İhtiyacımız var. Hadi oğlum bir drop daha şöyle pahalı olandan, Old Roll'den, Opal'den almadı. Tamam, ikide bir kötü değil. Şimdi bunu bankaya kaldıracağım ve Brahman'da artık kalacağız. Orada kasarız ve bu şekilde de videonun kapanışını yapalım. İkinci bölümün sonu bu şekilde olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.